Ne haber arkadaşlar? Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Turkish Brainrot oynayacağız ve Turkish Brainrot'la ne yapacağız biliyor musunuz mu?
Film of Burak.
Bugün Türk YouTuber'larını çalmaya çalışacağız. Evet. Bakın buradan al beni gidiyor. Al beni alayım mı? Al beni aldım.
Al beni.
Abi al beni aldım. Gel buraya gel. Gel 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 çabuk ol. Al benimi kimse alamaz. Nereye koyacağız? Evet. Al beni aldım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Birkaç gün video atamadık. Evet. Aa şey gidiyor. Ne bu? Saltak. Bunu bilmiyorum. Aa şey gidiyor neydi? Aa Harika Panda gidiyor. Harika Panda, Harika Panda'yı alamıyorum ya.
Çıksın vallahi.
Evet. Aa burada ne? E, Testo Taylan. Valla Testo Taylan alamıyorum arkadaşlar. Senin neyin var? En iyi
Film of Burak.
Bende bir sürü şey var.
pardon. Numan'ı. Aa sen de. Aa, şu çocukta Numaçer var ya. <laughs> Adamda Recep İvedik var.
Al beni.
Ne?
Çal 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 ne biçim yedik kapısı açık ama.
Hayır, açamadı. Açamadı valla. Ee, olamaz. Olamaz, benim şeyimi alacaklar. Allah, çocuk al benimi almaya çalışıyor. Al benimi almaya çalışıyor. Kapıyı kapat. Hı, kapıyı nasıl kapatıyoruz? Hayır, kapıyı kapatamadım.
Bu arada kilitleme şeyi var. Ben üzerine, üzerine gelirsem kapı kapanıyor.
Kapı kapandı mı? Şu anda bende. Abi adam al benimi aldı ya. Valla nasıl kapatıyoruz biz kapıyı?
Bilge benden çiğ köfte ye, ananas al.
Mete, kapıyı nasıl kapatıyoruz?
Bak şurada bir tane tuş var sarı, onun üzerine git. O zaman dolayısıyla kapı açılıyor.
Sarı tuş mu? Aa tamam, anlaşıldı. Peki ben girebiliyor muyum?
Bak sana açtım kapıyı.
Tamam. Abi var abi şeyimi aldı, neydi? Al benimi aldı. Aa şey, eti puf, eti pufu aldım ama eti pufu alamıyorum ki.
Bu adam iyi mi ya?
Parayı alamıyorum ben. Valla çok eksik. Aa, elli kuruşu da alamıyorum. At kafası. At alamıyorum abi maalesef. Çuko kremi de alamıyorum.
Gel gel gel. Benden bir şey al.
Tamam. Şu anda kapımı kapattım. Neredesin sen? Bir bakalım.
Çiğ köfte ana, ananas al.
Tamam, çiğ köfte yine nasıl? Kapıyı açtın mı?
Açtım gel. Girebiliyor musun?
Oo bak at kafası var.
Çiğ köfte yiyen ananas.
Sende kim var? Ceren Dilella var. Numaçer var. Sana neyi alacağım?
At kafası.
Tamam alıyorum.
Şunu alabilirsin.
Şimdi ne oluyor? Gideceğim. Kaç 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 kaç. Abi adam elimden almasın. Adam elimden almasın, geliyor valla. Ay hayır, çekilin yoldan abi. Çekilin. Çekilin abi. Abi umarım çekilin abi, çekilin.
Her şeyi alın bedava mı? Sucuklu tost var aldım.
Sucuklu tost mu?
Her şeyi alın, istediğinizi alın diyor. İstediğinizi alın diyor. Ben çalacağım her şeyi.
Tamam abi, kapat her şeyi. İstediğinizi alın diyor mu?
Çaldım.
Alamıyorum abi ben. Neyi alacağız? Nereden alacağız ya?
Çiğ köfte yiyen ananas.
Çiğ köfte. Ha, hobi. Bak Coca-Cola'yı alamıyorum abi.
Çalacağım onu.
Ha, her şeyi alın bedava mı diyor.
Evet açalım bedava diyor. Çaldım ben.
Aha, içim ayranı aldım. İçim ayran. Gel buraya gel. Gel buraya gel. İçim ayran.
En değerli, en değerli şeyi al.
İçim ayran. O Ülker çikolata. Ülker çikolata. Ülker çikolata bekle beni. Ülker çikolata. Ülker çikolatayı almam lazım. Ülker çikolatayı almam lazım. Ülker çikolatayı almam lazım. Allah kaç Ülker çikolata gel buraya. Ülker çikolata. Ülker çikolata gel. Ülker çikolata. Yey aldım seni.
Ülker Çikolata.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Çay Hüseyin aldım en değerlisi.
Gel abi gel.
Egzotik.
Ülker çikolata. Abi param parayı nasıl biriktiriyoruz biz ya? Para kazanmam gerekiyor. Allah! Allah kapı açık, kapı açık, kapı açık. Abi kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Tamam, Ülker çikolatayı da çaldım.
Eve gelsene. Şey, çok güzel bir şey çaldım ben.
Ne oldu?
Çay Hüseyin.
Solitaktak.
Egzotik.
Parayı kazanmak, para kazanma makinesi var mı Murat Ali?
Evet adamlardan kazanıyorum. Çay Hüseyin aldım. Çok değerli bir şey. Egzotik diyor.
Çaycı Hüseyin.
Saniyede elli bin euro.
Murat Ali, Numan'ını alayım mı?
Al.
Numaçer alıyorum hadi.
Sucuklu tost da çaldım adam.
Tamam. Sen zaten bir tane Numan'ın var. Abi umarım Numan gelmez. Abi Numan almasınlar. Bu ne Testo Taylan of.
Çıtır bak.
Allah! Hayır! Ya! Numan'ımı aldı. E seni bak gel buraya gel. Gel buraya.
Bir zıplaya git çalamıyorlar.
Senin
Bir zıplaya gidersen vuramıyorlar yeter.
Cream of Burak.
zıpla ya abi Numan'ı aldı ya. Ne yapacağız?
Lan Çay Hüseyin'i çalıyor. Hile var. Hile var.
Ya Numan'ı aldı.
Oyunda hile var.
Ne abi aldım.
Hobi.
Abi şey almasınlar dur ya.
Oğlum oyunda hile var valla.
Hobi hobi aldık. Numaçer Numaçer alamıyorum.
Hile var oğlum.
Vallahi neredesin ya? Vallahi içim ayran yok.
Çay Hüseyin'i çaldılar ya. Adam var, adam var hile var ya.
Boş yer var mı? Boş yer var mı? Ha şu adamın şeyini alayım mı?
Coca-Cola Stick.
Numaçer'ini alıyorum.
Coca-Cola Stick. Numaçer. Coca-Cola Stick.
Dur alamadım abi.
Coca-Cola Stick.
Alınmıyor.
Çay Hüseyin'i geri al o zaman.
Abi alınmıyor, alınmıyor.
Coca-Cola Stick.
Almış bu adam. Aha.
Coca-Cola Stick.
Dur abi.
Coca-Cola Stick.
Şunu reportlarsana hile ki.
Ey dur. Hop, Numan'ı aldım. Numan'ı aldım. Numan'ı aldım. Zıplaya zıplaya kaçıyorum ben. Numan'ı aldım. Abi koş. Hayır adam üstüme geliyor. Hayır. Abi koy hadi koy. Hızlı ol. Tamam Numan'ı aldım.
Cream of Burak.
Evet. Numan, Numaçer'i aldım ben arkadaşlar. Allah şu kapıyı kapatalım bari de. Kimse gelmesin. Kimse gelmesin içeri.
Allah bu adam ne yapıyor? Ya Numan'ı almaya çalışıyor bence. Ülker çikolatayı alamıyoruz. Bir dakika. Abi.
Oğlum çaycı Hüseyin'i çaldı.
Ülker çikolata çıtır çıktı sigma sarma çikolata. At, at kafasını da alabiliyorduk ya. ÖSYM'miz evet. Sigma sigma sosis. Anne terliği sucuklu dost künefe Kadıköy boğası. Oo Kadıköy boğası egzotik. Recep İvedik de Yasin Cengiz de öyle. Tamam bir dakika. Para kazanma makinalarından almamız gerekiyor acaba? Alamıyoruz ya. Alamıyoruz. Başka bir şey yapmamız gerekiyor. Report edilen şey reportlamak. Oha. Mesela ben Kadıköy boğasını almaya çalışacağım. Böyle yeah yapıyor ya.
O beni hileli adam bir şey şey reportlayamaz mı?
Coca-Cola Stick.
Çaycı Hüseyin'imi çaldı.
Sen de bunlardan mı para kazanıyorsun?
Çaycı Hüseyin'imi çaldı adam.
Allah! Kapım açık. Kapımı açık. Ya kapımı açılmışlar.
Pataliftes.
Hile.
Ya hayır.
Pataliftes.
Adam alamayacak. Adam alamaz. He. Ne oldu? Alamadım mı? Abi dur. Yalnız bunun saniyesi var ya. Abi saniyesi var. Aha Ülker çikolata. Abi Ülker çikolata on kaymış. Valla bir şey yapamıyoruz.
Oğlum oyunda hile var.
Başkalarının brainrot'unu çalmak.
Her şeyimi çaldı ya.
Ege bilir. O adamın daha şey yok. Brainrot yok. Hı, adamda şey var ya. Hero Papi var.
Çalıyor bak bak çalıyor.
Şimdi ben bu oyuna yeni başladım ya. Ya şey burada bekliyor değil mi? Ben o zaman burada beklerim.
Her şeyimi çaldı ya. Git. Yeni YouTube'a geldi onu çalacağım.
Pataliftes.
Yeni turu patates.
Oğlum git git ya. Her şeyimi çalıyor bu.
Reportlayacağım mı cidden?
Kedi kedi dondurma.
Reportladım onu zaten. Baba mevzun içinden geçiyor.
Allah! Kapı açıldı. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Solitaktak.
Benim şu ana çiğ köfte yiyen ananası almaya çalışıyor. Almaya çalışmıştı. Bir ara öldürmüştüm onu. Valla para yetiyor mu buna? Yetmiyor. Para bayağı az. Bayağı az abi. Abi şey gerekiyor mu? Speed coil yok. Yok bir şey yok abi ya. Aha. Bir dakika. Çevirmek ya bu Robux'tu değil mi? Abi bak şehirde Testo Taylan, Yasin Cengiz, Kadıköy Boğası, Recep İvedik var. Ha, var ya yapamayacak bir şey ya. Ha şey, sucuklu tost var ama. Evet sucuklu mu?
Sucuklu tost sucuklu tostu aldım.
dört milyon.
Ben aldım.
Sucuklu Ülker çikolata.
Sucuklu tost.
Ha, parayı alamıyoruz ki biz. Ne olacak biz? Ne olacağız? Deli para kazanıyor muyuz?
Sucuklu tost.
Numaçer var.
Sucuklu tost.
Aa tamam anladık. Buradan alıyormuşuz. Oo bak. Bir dakika. Allah kapı kapa. Kapıyı kapa. Kapıyı kapa.
Sucuklu tost aldım.
Abi eti puf.
Hileci adam her şeyi çalmış ya.
Gel abi eti pufu alıyorum ben. Eti puf gel.
Eti.
Eti puf. Eti puf eğlencenin tadını çıkar. Al beni al beni. Al beni almayacağım. Çok kötü ya. Aa bu ne? Külah. Kedi kedi dondurma. Bu hiç sevmedim. Aa tamam al bunu al. Tamam abi seni de aldım.
Sigma sarma.
Sigma sar sigma sigma sargıya sarmaya aldım. Sarma değil sarga. Ülker çikolata tamam sarmaya aldım. Yani yüz beş şundan bir para kazanalım. Valla ben Kadıköy Boğası'nı almaya çalışacağım he. Muzcuk. Muzcuk burada tamam. Hobi Numaçer abi. Allah bir on üç saniye sonra kapı açılacak. Oyunun amacı mı böyle Allah aşkına? Eğer hep, hepsi giderse para kazanamayacağım. Balık, balik misin sen? Sen balik misin? Sen balik misin Allah aşkına? Allah kapı açılmış. Kapı açılmış. Geri kapı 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 kapa. Kapa çabuk kapı. Kapa kapa kapa. Tamam abi kapattık. Numaçer geliyor yine. Numaçer'i almayacağım bu sefer. Benim bir tane Numa Numa var. Hero Papi. Hero Papi al. Hero Papi al.
Harika panda.
Allah Hero Papi aldım. Harika pandayı aldım. Gel seni, seni, seni şuraya koyacağım.
Adamı reportladım.
Gel abi senden iyi bir para çıkar harika panda. Gel abi.
Numaçer.
Ne desin? Coca-Cola. Coca-Cola'yı almayacağım.
Çaldılar ama geriden koyacağım.
Coca-Cola Stick.
Ben daha şeyini bekliyorum. Kadıköy Boğası gelecek mi? Ne zaman ya? Ha?
Gelmesine daha var.
Egzotiklerde geliyor bence şimdi. Ha, egzotik tarafında.
Yine bir tane hileci adam var oğlum.
Choco krem. Valla Choco krem gelsen.
Ben de mi hilesiyim?
Valla brain rotlarımı çalacaklar bence net. Zaten bir tane alabiliyorlar.
Oğlum öyle bir, bir milyon tane hileci var. Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor mu?
Oyundaki herkes hileci.
Gel biraz brain rot çalalım insanlardan. At kafası. At kafası var. At kafası var. At kafası var. Gidip şu kapıyı kapat bari. Allah at kafası gel buraya. At kafası. Allah. Adam at kafası, at kafasını aldım ben.
At kafası.
At kafasını aldım. Allah o adamda Recep İvedik var. Recep İvedik var. Sare tak tak var. Evet yerimiz doldu mu şimdi?
Bana hediye hediye, hediye ediyor.
Her yer doldu mu? Daha fazla yer açabiliyor muyuz acaba ya?
Ya bir tane daha Heropi. Cerendirella'yı mı alsam? Yok almayacağım. Abi umarım başımıza bir şey gelmez. Sigma Sigma turşu turşu adamı almayacağım. Türk oyunu bu arkadaşlar.
Ataliftes.
Türk Türkler de Allah'tan Roblox oyunları yapıyor ya. Valla umarım kötü bir şey olmaz. Tamam şöyle bir alalım. Ülker çikolata var. Başım bence bu video telif yiyecek bence. Çünkü markalar var. Markalar gözüküyor. Eyvallah, kapı kapandı.
Çıt çıt çekirdek.
Kapı kapandı. Allah geliyor. Kapa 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 kapıyı kapa. İçeri girdiler mi? Tam girmemişler.
Lıkır lıkır ayran.
Ya Kadıköy Boğası'nın gelmesine daha var bence. Allah umarım bir şey olmaz.
Muzafferino.
Muzumu aldım.
Oo, Murat Bilmiyor.
Tamam ben de falımı alıyorum. Ama maalesef param yetmiyor galiba ya. Alamıyorum.
Twister.
Abi umarım kötü bir şey olmaz. Sigma Sigma pide. Gel buraya Sigma Sigma pide. Ne oldu? Aa yerimiz yok. Vallahi yerim.
Ay maçlarımı çalıyor ya. Her şeyimi çalıyorsunuz siz de.
Tamam.
Çokokrem.
Ananasımı satıyorum. Numaçeri satmayacağım. Abi şu Ülker çikolatayı satalım bari. Hedefim. Tam bunu sat. Abi satarak iyi para. Şu iyice oyun yapımcısı bence harika.
Recep İvedik hediye etti bana adam.
Sigma Sigma çiğ köfte. Oo şey.
Sigma çiğ köfte.
A yüz birin çiğ köftesini aldım.
Albeni.
Baksana acı ve nar ekşisi de var.
Adam bana adam bana Recep İvedik
Oho iyi tatlı yenir.
Çikolatalı gofret.
hediye etti. Bak Recep İvedik'im var benim. Recep İvedik.
Senin Recep İvedik'in mi var?
Gel.
Gel geleceğim de kapı açılacak.
Egzotik.
Oo, sen şimdi bunu bana mı veriyorsun?
Yok.
Tamam vermiyorum.
Adam bana hediye etti. Çok değerli bir şey.
Vallahi Recep İvedik değil de ben Kadıköy Boğası'nı bekliyorum aslında.
İndekse bakayım. Evet, en değerlilerden biriymiş.
Ya adam benim şeyimi almaya çalışıyor biliyorum. Biliyorum abi senin ne hal olduğunu biliyorum Balik. Balik isim.
Oyunda bir sürü yine var herhalde.
Tamam. Sigma çiğ köfteyi aldık. Ne oldu? Harika panda mı aldı? Yok. Ya oğlum adam. Abi. Anlaşıldı. Ne yapacaksın?
Solitaktak.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ha? He. Bana bakın.
Bum bum Muzafferino.
Bundan sonra benim notlarıma ufacık bile ellemeyin. Abi bak. Kedi al.
Çokokrem. Kedi kedi dondurma.
Al abi. dört milyon gitti. Tamam arkadaşlar şimdi Numaçer'i satıyorum. Gel. Numaçer al bakayım seni sattım. Numaçer'i sattık. Kesin bir bir milyon paraya falan edecek ama.
Eti.
Allah. Bir dakika nerede? Oo şey Ramazan davulu geldi. Ramazan davulu.
Dadadata iftar.
Da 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 ta iftar. Oha. Da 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 iftarı aldım. Ha, ne Türk oyunudur.
Eti puf.
Türk oyunları. Arkadaşlar al beni de alacağım ama. Gel al beni diyor. Bak giderken diyor.
Al beni.
İçim ayran. Çiğ köftenin yanında iyi gider.
Lıkır lıkır ayran.
Çiğ köfte hayran. Ben sana hayran. Bak böyle bir şarkı var. Biliyor musunuz? Evet hadi. Tamam abi. Tamam abi şimdi sakin ol. Umarım çalarak iyi bir para çıkarmazsınız. Kapat abi kapat.
Bak adam hileymiş işte. O yüzden bana bunu verdi.
Hobi.
Sigma sigma sarma bize var mı? Yok abi bunu da aldım.
Sikma sarma, al beni. Falım.
Abi abi. Arkadaş şu olmaz. Aldık.
Çıt çıt çekirdek.
Arkadaşlar videoyu bitirelim. Evet şimdilik bu kadar aldık. Çiğ köfte, ayran, dondurmalı kedi, bilmem ne bilmem ne. Hepsini aldık. Bakın iki tane sarmamız var. Şimdi şu paraları da alalım. Evet. Ee, yarın kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bakın harika oyun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Twister.